Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, serbest piyasa adı altında kontrolsüz bir ticaretin oluştuğuna dikkat çekerek, vatandaş tabi bunu bilmiyor. Fiyatlardaki bu yanılgılar insertlerde, rafta, standta ayrı fiyatlar kullanmak suretiyle ortaya çıkıyor dedi ve ekledi.
Tabii bunu fırsat bilenler e, ticaret serbesttir niyetini iyi niyette kullanmayıp tüketicinin aleyhine e, kullanmak suretiyle de hem tüketici hem de perakende ticaret yapan esnafın e, ekmeğine mani oluyorlar. Bildiğiniz üzere bunlar yıllardır takip ettiğimiz perakende sektörün düzenlenmesiyle ilgili, eksiklerin giderilmesiyle ilgili çalışmalarda heder oluyor. Bu sene yine bilindiği üzere meclis tatile girdi. Perakende yasası artık e, gündeme gelmesi mümkün değil. Tabii Ekim ayından sonra açılacak meclis. Bu arada da bu perakende sektörün düzenlenmesi, enflasyon düşmesiyle ilgili önemli esnafın beklentisi oldu. İstihdamda esnaf var. Aynı şekilde rekabette esnafın olması, fiyatın dengelenmesi, haksız rekabetin önüne geçilmesi, dört yüz on beş tür meslek dalının bu işte zarar görmesi e, gerçekten de çok önemli.